Güzel bir çarpanlara ayırma sorusuyla beraberiz. Eğer sabit bir terimin yanında köklü bir ifade varsa karesini nasıl alacağız? Karesini almadan önce köklü olan ifadeyi karşıya atmam lazım. Sabit bir terimin yanında eğer köklü bir ifade varsa kökü yalnız bırakmamız gerekiyor. Bu önemli bir not. Kökü karşıya attım. 3'ü de bu tarafa aldım. A eksi 3 eşittir kök A oldu. Sorunun benden istediği şey A kare eksi 7A. Peki karesine nasıl ulaşacağım? Her tarafın karesini alarak. Kare açılımı birincinin karesi, İşaretim eksi olduğu için eksiyle devam ediyorum. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi eşittir. Kökün karesini alıyorum. Kare kökü götürdü ve A yalnız başına kaldı. Yalnız kalan A'yı bu tarafa aldım. A kare eksi 7A artı 9 artık 0 eşit. Ben zaten bu ifadeyi arıyorum. 9 aldım, karşıya attım. A kare eksi 7A eksi 9 geldi. Bu kadar.